Kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde K eleman olarak bulunur, A eleman olarak bulunmaz? Yazacağımız alt kümeler içerisinde A'nın eleman olarak bulunmamasını istediğimiz için A'yı elemanlar içerisinden seçmeyiz. Böylece diğer elemanları yani K, L, E ve M elemanlarını alırız. Böylece dört tane eleman var. Ve bu dört tane elemanla oluşturabileceğimiz alt kümelerin sayısı iki üzeri dörtten on altı olur. Bu alt kümelerin bazılarında K eleman olarak bulunurken bazılarında bulunmaz. Biz K'nın eleman olarak bulunduğu alt kümeleri arıyoruz. K'nın dışındaki diğer elemanlarla yani L, E ve M elemanlarıyla oluşturacağımız alt kümeler içerisinde K eleman olarak bulunmayacaktır. O halde toplam on altı alt küme içerisinden K'nın bulunmadıklarını çıkarırsak K'nın bulunduğu alt kümeleri elde etmiş oluruz. Peki L, E ve M harfleriyle ne kadar alt küme oluşturabiliriz? Bunlar üç eleman olduklarına göre buradan iki üzeri üçten sekiz tane alt küme oluşturabiliriz. Bu alt kümeler içerisinde belirttiğimiz gibi K yoktur. O halde on altı alt küme içerisinde sekizinde K olmadığına göre on altı eksi sekizden geriye kalan sekiz tanesinde K'nın olduğunu anlarız. A'yı baştan almadığımız için A eleman olarak bulunmayacaktır. O halde bu sekiz alt küme içerisinde K eleman olarak bulunur, A eleman olarak bulunmaz. Kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde sadece tek sayılar bulunur? Kümeye baktığımızda kümedeki tek sayıların bir, üç, beş ve yedi olduğunu görüyoruz. Bu elemanlarla oluşturacağımız alt kümeler içerisinde hep tek sayılar olacaktır. Elemanlar tek olduğuna göre bunlarla oluşturacağımız alt kümeler içerisindeki elemanlar da tek olacaktır. dört tane tek sayı olduğuna göre bu dört tane elemanla iki üzeri dört tane alt küme oluşturabiliriz. Yani on altı tane. Bununla birlikte bu on altı tane alt kümeden bir tanesi de boş kümedir. Boş kümenin bütün kümelerin alt kümesi olduğunu biliyoruz. Boş küme içerisinde eleman olmadığını biliyoruz. Yani soruda istendiği gibi tek sayı elemanı yoktur. Dolayısıyla boş kümeyi alamayız. O halde bu on altı tane küme içerisinden bir taneyi yani boş kümeyi çıkarıyoruz. Böylece on beş tane alt küme içerisinde sadece tek sayıların bulunduğunu söyleyebiliriz.
Kümesinin alt kümelerinin kaç tanesi kümesini kapsar? Yazacağımız alt kümeler bu kümeyi kapsayacağına göre o halde bu kümenin elemanları yazacağımız alt küme içerisinde olmalı. Bu kümedeki elemanlar üç ile dört olduğuna göre yazacağımız alt küme içerisinde üç ve dördün olması gerekiyor. Kümenin elemanlarına baktığımızda bir, üç, dört, beş, altı ve yediyi görüyoruz. üç ve dördün dışındaki elemanlar bir, beş, altı ve yedi. dört tane eleman. Bu dört elemanda oluşturacağımız alt kümeler içerisinde üç ve dört bulunmayacaktır. dört elemanla ne kadar alt küme oluşturabiliriz? iki üzeri dörtten on altı tane. Belirttiğimiz gibi bu on altı tane alt küme içerisinde üç ve dört yoktur. Örnek olarak bir ve beşin bulunduğu bu alt kümeyi yazalım. beş, altı ve yedinin bulunduğu bu alt kümeyi yazalım. Sadece birin bulunduğu bu alt kümeyi yazalım. Bu şekilde on altı tane alt küme düşünelim. Bu on altı tane alt kümenin her birine üçü ve dördü ilave edersek küme içerisine üçü ve dördü ekliyoruz. Böylece elde ettiğimiz küme içerisinde üç ve dört bulunacaktır. Benzer şekilde bu kümeye de üç ve dördü ilave ettiğimizi düşünürsek böylece beş, altı, yedi, üç ve dördü de ilave ettiğimizde üç, dört. Böylece istenildiği gibi içerisinde üç ve dördün bulunduğu, birlikte bulunduğu bir alt küme elde ederiz. Benzer şekilde bu kümeye de üç ve dördü ilave edersek yine içerisinde üç ve dördün birlikte bulunduğu bir küme elde ederiz. O halde on altı tane kümeye bu şekilde üç ve dördü kendimiz kattığımızda on altı tane içerisinde üç ve dördün bulunduğu, yani soruda istendiği gibi bu kümeyi kapsayan alt küme elde etmiş oluruz. O halde cevabımız on altı olur. Kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde bir veya altı bulunmaz, beş bulunur? Yazacağımız alt kümeler içerisinde beşin bulunmasını istiyoruz. Öncelikle beşin dışındaki elemanlara bakmak istiyoruz. bir, üç, dört, altı, yedi ve sekiz. Baştan şunu belirtelim. Bir önceki soruda yaptığımız gibi yapacağız. beşin kümede bulunmasını beşi kendimiz kümeye katarak sağlamış olacağız. Burada altı tane eleman var ve altı elemanla oluşturabileceğimiz iki üzeri altıdan altmış dört tane alt küme olacağını biliyoruz.
Bu altmış dört tane alt kümeyi dört gruba ayırabiliriz. İçerisinde bir ve altının ikisinin de bulunduğu, birin bulunmayıp altının bulunduğu, altının bulunmayıp birin bulunduğu veya ikisinin de bir ve altının ikisinin de bulunmadığı alt kümeler. Toplam altmış dört alt küme. Bizim aradığımız alt kümeler bir veya altının bulunmadığı alt kümeler. bir veya altı bulunmaz. Bu alt kümeler bu üç grubu ifade eder. bir veya altı bulunmaz. bir bulunmayıp altı bulunabilir. altı bulunmayıp bir bulunabilir veya ikisi de bulunmaz anlamına gelir. bir veya altı bulunmaz. bir bulunmayıp altı bulunabilir. altı bulunmayıp bir bulunabilir veya ikisi de bulunmayabilir anlamına gelir. O halde toplam altmış dört alt kümeden bir ve altının birlikte bulunduğu alt kümeleri çıkarırsak bir veya altının bulunmadığı alt kümelerin sayısını elde etmiş oluruz. Yani bu üç grubun toplamını elde etmiş oluruz. Şimdi içerisinde bir ve altının birlikte bulunduğu alt kümelerin sayısını elde etmeye çalışalım. Bunu bir önceki soruda yaptığımız gibi yapacağız. Yani bir ve altıyı kümelere sonradan ekleyerek kümelerde bir ve altının bulunmasını sağlamış olacağız. O nedenle önce bir ve altıyı elemanlar içerisinde düşünmüyoruz. Diğer elemanlara bakıyoruz. üç, dört, yedi ve sekizi alıyoruz. Bunlar dört tane eleman ve dört tane elemanla oluşturabileceğimiz iki üzeri dörtten on altı tane alt küme olduğunu biliyoruz. Bu alt kümelerin tamamında bir ve altı bulunmaz. Çünkü bir ve altıyı elemanlar içerisinde seçmedik. İşte bir ve altıyı bu on altı tane alt küme içerisine katarsak böylece içerisinde bir ve altının birlikte bulunduğu on altı tane alt küme elde etmiş oluruz. Bu elemanlarla oluşturabileceğimiz alt kümelerden bir tanesine bakalım. İçerisinde üç ve dördün olduğu alt kümeyi yazdık. Belirttiğimiz gibi bir ve altı elemanlarını bu kümeye kendimiz katarsak içerisinde bir ve altının bulunduğu bir alt küme elde etmiş oluruz. üç, dört, bir, altı. İşte bu şekilde on altı tane alt kümenin her birine bir ve altıyı kattığımızda belirttiğimiz gibi içerisinde bir ve altının bulunduğu on altı tane alt küme elde etmiş oluruz. O halde hem birin hem de altının bulunduğu on altı tane alt küme olduğunu elde ettiğimize göre altmış dörtten on altıyı çıkardığımızda Bu üç grubun toplamının yani bir ve altının bulunmadığı kırk sekiz tane alt küme olduğunu anlıyoruz. Bu kırk sekiz tane alt küme içerisinde bir veya altı bulunmuyor. Bununla birlikte beşin bulunmasını istiyorduk. Aynı burada yaptığımız gibi sorunun başında da belirtmiştik. Bu kırk sekiz tane alt kümenin her birine beşi katarsak böylece içerisinde beşin bulunduğu, bir veya altının da bulunmadığı alt kümeler elde etmiş oluruz.